Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el-azim, el-kerim, el-rahim. Ellezî la ilahe illa hu, el-hayyel kayyum min kulli zenbin ve etûbü ileyh. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Men kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah. Ve men kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fi'd-dâreyni Allah. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve esirru kavlekum ev icheru bih. İnnehu alimun bizâtis sudur. Elâ ya'lemu men halak ve huvel latiful habir. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Erba'u ala enfusikum fe innekum la ted'ûne asamme ve la gâiben ted'ûne semi'an basiran kariba. Sadaka Resulullah. Ravahul Buhari. Emma ba'd.
Bizleri yoktan var eden, bizlere sayısız nimetler ikram eden, yaratan, yaşatan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen, dünyada rehberimiz, ahirette şefaatçimiz, sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, aline, ashabına, tabiine, tebe-i tabiine, selefi salihine ve onlara iman ve ihsan konusunda tabi olanların üzerine salat ve selam olsun. Muhterem Müslümanlar, malumunuz pazar günleri ikindi namazı öncesinde bu güzel mekanda siz değerli cemaatimizle Kur'an-ı Kerim'den belli sureleri, başta İmam Maturidi Hazretlerinin Tevilatul Kur'an isimli tefsiri olmak üzere tefsir kitaplarımızdan tuttuğumuz notlar eşliğinde hep birlikte anlamaya gayret ediyoruz. En son dersimizde Mülk suresinin 6. ve 12. ayetlerini Rabbimizin takdir ettiğince, gücümüz yettiğince, zaman el verdiğince burada konuştuk. Bugün inşallah 13 ve 14. ayeti kerimeleri hep birlikte anlamaya çalışacağız. Rabbim yapacağımız derste bana hüsnü ifade, sizlere de ziyadesiyle hüsnü istifade ikram eylesin. Kıymetli müminler, Allah Teala Hazretleri buyuruyor ki Mülk suresinin 13. ayeti kerimesinde ve esirru kavlekum evicheru bih. Sözünüzü ister gizleyin yahut isterseniz onu açığa vurun. Fark etmez. İnnehu alimun bizati sudur. Muhakkak ki o Allah Teala sinelerin özünü, yani kalplerde gizli olanı hakkıyla bilir buyurmakta. Tefsir kitaplarımızda bu ayetin sebebi nüzulüyle ilgili müfessirler şöyle bir malumattan bahsediyorlar. Vahyin Mekke döneminde iniş sürecinde müşrikler Müslümanlara, peygamberimize çeşitli kumpaslar, oyunlar kuruyor. Bir takım oyunlar tertip ediyorlar. Allah Teala Hazretleri peygamberimize bunları bildiriyor. Bildirince de müşriklerin oyunları boşa çıkmış oluyor. Tuzakları bozulmuş oluyor.
Müşrikler bir mecliste oturmuşlar. Aralarında konuşurken birisi diyor ki, biraz sessiz olun, biraz gizli konuşun, çok bağırmayın, sesinizi yükseltmeyin. Muhammed'in Rabbi Muhammed'e haber veriyor aleyhissalatü vesselam. Böyle diyorlar. Bunun üzerine de Allah Teala Hazretleri buyuruyor ki, ve esirru kavlekum evicheru bih. İster sözünüzü gizli gizli yahut da isterseniz açıktan söyleyin. Fark etmez. İnnehu alimun bizâtis sudur. O sadırlarda olan, yüreklerde olan, göğüs kafeslerinde olan, gönüllerde, kalplerde olanı hakkıyla bilir. Yani dile getirseniz de getirmeseniz de, söze dökseniz de dökmeseniz de, gönlünüzde varsa, aklınızda o düşünce varsa, iyilik namına bir şey varsa, kötülük namına bir şey varsa Allah onu hakkıyla bilendir. Muhterem Müslümanlar, tabi bu söz müşriklere bir tehdittir. Ama biz Müslümanlar da buradan bir ders çıkarmalıyız. Yani bu söz müşriklerin bir takım tutum, davranış, söylemleri üzerine inmiş olabilir. Ama sadece onlara hitap etmiyor. Biz Müslümanlara da hitap ediyor. Yani bir Müslüman yüreğinde Allah'a karşı, Resulullah'a karşı, Kur'an'a karşı, dine karşı, Müslümanlara karşı, insanlara, hayvanlara, canlı cansız tüm varlıklara karşı besleyebileceği her türlü iyi ya da kötü duyguyu Allah biliyor. Onun için Müslümanın önce davranışlarından, kıyafetlerinden, yaşadığı evinden, iş yerinden, mabedinden önce gönlünü temizlemesi gerekir. Müslüman önce yüreğini arındırması gerekir. Yürek ne ile arınır? Tevhidle arınır. Önce sağlam, sahih bir Allah inancı. Tevhid. Allah vardır ve birdir. Ondan başka yeryüzünde, gökyüzünde, kainatta, evrende ilah yoktur. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
Hani bir Osmanlı şairi öyle diyor. Sür ağyarı dilden ta tecelli ede hak, padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. Gönlünden, kalbinden Allah'ın dışındakilerin sevgilerini şöyle bir çıkar, kenara koy. Zira saray dört başı mamur bir şekilde inşa edilmeden padişah o saraya konmaz. Siz kaba inşaat bir yere bir gelin hanımı getiremezsiniz, değil mi? Ne ister? Duvarları yapılsın, işçiliği işlensin, mutfağıyla, banyosuyla, oturma odasıyla her bir tarafı güzel olsun ister hanımefendi. İşte nasıl ki insan yaşayacağı yeri güzel istiyor, ibadet yapacağı mekanı temiz istiyor, havadar istiyor, değil mi? İnsanlar mezarlık seçerken bile iyi yerden imkan varsa seçmeye çalışıyor, değil mi? Allah da diyor ki eğer gönlünde olacaksan orayı temizlemen lazım. Öyle kırık, dökük, harabe bir gönül Allah'a layık olamaz. Gönüllerimizi temizlememiz lazım. Niyetlerimizi tazelememiz lazım. Hani sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onun için buyuruyor ya, innemel a'malu bin niyyat. Ameller niyetlere göredir. Ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Herkes için niyet ettiği şey vardır. Dolayısıyla niyetimiz nereye, ona bakmamız lazım. Hani bir savaş meydanında sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir kişiyi işaret ediyorlar. Ya Resulallah nasıl da savaşıyor görüyor musun? Diye gösteriyorlar. Adam cengaver, döne döne savaşıyor. Peygamberimiz ne buyuruyor? Men qatele litekune kelimetullahi hiyel ulya fehuve fi sebilillah. Kim Allah'ın dini üstün olsun diye savaşıyorsa o Allah yolundadır, o mücahittir. Yani efendim iyi cengaver, iyi bir asker, iyi bir savaşçı desinler diye savaşıyorsa ya da efendim işte tesettüre giriyoruz ama işte birileri bize kızmasın, faizden kaçıyoruz ama toplum baskısı falan, böyle olmamalı. Müslüman insanları değil Allah'ı memnun etmenin derdinde olmalı.
Allah'ı memnun etmek. Müslümanın asıl hedefi bu olmalı. Rabbimizi memnun etmek. Sevgili Peygamberimiz vefat ederken ne buyurdu? Yüce dosta gidiyoruz. Hedef o. Rabbimizi memnun etmek. Bunun için çalışmalıyız. İbadetimizi, ticaretimizi, tüm ilişkilerimizi Allah'ı memnun etmek için yapmalıyız. Müslümanın hedefi bu olmalı. Rabbim hepimize bu konuda muvaffakiyetler nasip eylesin. Muhterem Müslümanlar, Allah Teala Hazretleri ayetin devamında buyuruyor ki: Elâ ya'lemu men halak. Yaratan bilmez mi? Elâ ya'lemu men halak. Yani bilmez mi derken istifham-ı inkariye bu. Yani bilir. Yaratan her şeyi bilir. Şimdi bir teknolojik alet, onu yapan neyini biliyor? Artısını eksisini biliyor. Bir marangoz bir iş ortaya koyuyor. Bir terzi bir iş ortaya koyuyor. Onun eksiğini fazlasını biliyor. Yapan onun artısını da bilir, eksisini de bilir. İşte Allah Teala buyuruyor ki: Elâ ya'lemu men halak. Yaratan bilmez mi? Yani yaratan en iyi bilir. Bizi kim yarattı? Allah. Gönüllerimizi kim yarattı? Allah. Akıllarımızı kim yarattı? Allah. O zaman bizi en iyi O bilir. Ve huvel latiful habir. Latif ne demek? Ve huve, o Allah, latif. Her şeyin inceliğini en ince detayına kadar bilendir. Habir, her şeyden haberdardır. Onun öyle ajanları yoktur. Onun orada istihbarat elemanları yoktur. O kapkara bir gecede, kapkara bir kayanın üzerinde, kapkara bir karıncanın ayak seslerini duyar. Onun hareketlerini görür. Onun ne yapacağını bilir. Allah araçsız, vasıtasız kainattaki her şeye vakıftır. Çünkü yaratıcı odur. Dolayısıyla Müslüman bu bilinçli olmalı. Çarşıda alırken satarken helal peşinde koşmalı. Evlenirken, düğün dernek kurarken, cenazesini kaldırırken Allah'ın kendisini gördüğünü, bildiğini bilerek hareket etmeli. Müslüman eğitimini alırken, diğer Müslümanlarla ilişkilerini yürütürken, yuvasını kurarken, çocuklarını yetiştirirken, alışverişini yaparken, yalnız kaldığında Allah'ın kendisini gördüğünü, bildiğini unutmadan yaşamalı.
Muhterem Müslümanlar, Ebu Musa el-Eş'ari, Peygamberimizin dostlarından, ashab-ı kiramın önde gelenlerinden, Kur'an ehli bir zat, o anlatıyor ve buyuruyor ki: Kunna ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fi seferin fekunna izâ alevna kebbarna. Biz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la bir yolculukta idik. Onunla beraberdik. Her bir tepeye çıktığımızda yüksek sesle tekbirler getiriyorduk. Biliyorsunuz hacda da yapıyoruz onu. Telbiyeler getiriyoruz, tekbirler getiriyoruz. Gidenler hatırlarlar. Rabbim herkese makbul bir hac yapmayı nasip eylesin. Gidenlere de tekrar tekrar yapabilmeyi ikram eylesin inşallah. Muhterem Müslümanlar, her bir tepeye çıktığımızda diyor Ebu Musa el-Eş'ari, tekbir getiriyorduk yüksek sesle. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye. Peygamberimiz buyurmuş ki, Erba'u ala enfusikum. Kendinize gelin. Kendinize gelin. Fe innekum la ted'ûne asamme ve la gâiben. Siz sağır olan ve burada bulunmayan birisine seslenmiyorsunuz. Ted'ûne semi'an basiran kariben. Siz çok ince bir şekilde her şeyi duyan, her şeyi gören ve her şeye yakın olan Allah'a sesleniyorsunuz. Hani bir bedevi gelmiş, Ya Resulallah, Allah'a sesli mi dua edelim, sessiz mi dua edelim? Bağıralım mı, bağırmayalım mı? Nasıl dua edelim diye sorunca Allah Teala Hazretleri bir ayeti kerime indiriyor. Ve izâ se'eleke ibâdî, kullarım sana beni soruyorlar. Fe inni karib. Kuşkusuz ben onlara yakınım. Ve bana dua ettiklerinde dualarına karşılık veririm buyuruyor. Dolayısıyla muhterem Müslümanlar, biz elimizi kaldırmasak da, biz sesli olarak telaffuz etmesek de, yüreğimizden geçen her bir duayı Allah biliyor. Hatta ve hatta bir iyiliğe niyetlensek onu biliyor. Bir kötülüğe niyetlensek onu biliyor. Dolayısıyla biz Müslümanlar olarak yüreklerimizi her daim muhasebeden geçirerek kendimizi Allah'ın huzurunda olduğumuzu unutmadan yaşamaya alıştırmalıyız. Bunu yapmamız lazım. İşte buna ne diyoruz? Buna takva diyoruz. Buna takva. Alıyorsun mal, satıyorsun, çarşıdasın.
Biliyorsun ki Allah verdiğini biliyor, aldığını biliyor. Cebindekini biliyor, söylediğin sözü biliyor. Evindesin, çoluk çocuğunlasın, eşinlesin, arkadaşınlasın, anne babanlasın. Birilerini arıyorsun, görüşüyorsun, irtibat kuruyorsun. Düğün dernek yapıyorsun, cenazedesin. Allah niye gittiğini biliyor. Niye orada olduğunu biliyor. Hedefin neydi, maksadın neydi, amacın neydi, Allah hepsini biliyor. O zaman Müslümana düşen, bize düşen davranışlarımızda, sözlerimizde samimi olmak. Yapmacık, gösteriş budalası sözlerden, hareketlerden uzak durmak. Her daim ben Allah'ın rızasını nasıl kazanırım hedefiyle hareket etmek. İbadetimizde de, ticaretimizde de, yaşantımızda da, geçim kaynağımızı elde ederken de hep Allah'ın rızasını elde etmek için bir emek sarf etmek, bir niyet düzeltmek. Rabbim hepimizin niyetlerini halis eylesin. Muhterem Müslümanlar, Perşembe günkü dersimizde kısaca o ayete değinmiştik. Mülk suresinin 12. ayetine. Tekrar oraya bir temas etmek istiyorum müsaadenizle. Rabbimiz orada buyurmuştu ki, inanan, Allah'ın razı olduğu kulları anlatırken buyurmuştu ki, İnnellezîne, muhakkak ki o kimseler, birileri var birileri, o birileri var ya, yahşevne rabbehum bil gaybi, yahşevne rabbehum bil gaybi, görmedikleri halde Allah'a karşı saygıdan ürperiyorlar. Allah'ı görmüyorlar ama Allah'a karşı o duydukları saygıdan dolayı kalpleri ürperiyor. Allah'ı incitmekten, onun vermiş olduğu nimetlere karşı nankör olmaktan, Allah'ın huzurunda çıktığı gün mahşerde mahcup olmaktan korktukları için davranışlarına, ibadetlerine, yaşantısına dikkat eden bir takım kullar var ya, lehum mağfiretun, onlar için kıyamette bağışlanma vardır. Ve ecrun azim ve ecrun kebir, ve onlar için büyük bir mükafat vardır. İşte biz onlardan olmaya çalışmalıyız. Yani Allah'a duyduğumuz sevgi, Allah'a duyduğumuz muhabbet, ona vermiş olduğumuz gönül, ona duyduğumuz saygıdan dolayı onu incitmekten, ona saygısızlık yapmaktan, onun vermiş olduğu can, mal, evlat, sağlık, afiyet ve benzeri nimetlere karşısında nankör duruma düşmekten Korkarak hayatımızı onun ve Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın bize öğrettiği ve gösterdiği ölçülere riayet ederek hayatımızı dizayn etmeliyiz. Rabbim bu konuda hepimizi muvaffak eylesin inşallah. Bu 12. ayeti kerimenin tefsirlerinde müfessirler bir hadisi şerifi rivayet ediyorlar. Aslında hepinizin çokça duyduğu, çokça tanıdık olduğu bir hadisi şerif. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki: "Seb'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yevme la zille illa zilluh." 7 grup insan vardır. 7 grup insan. Bunlar kıyamet günü hiçbir gölgenin olmadığı, o gün Allah'ın gölgelendireceği insanlardır. Yani ne demek? Yani kimsenin korumasının olmadığı, kimsenin torpilinin geçmediği, kimsenin adının ortaya sürülemeyeceği, herkesin kendi derdine düştüğü gün Allah'ın kayıracağı 7 grup insan. 7 grup insan. İşte onlar, o 7 grup insan Allah'a saygıdan dolayı kalpleri ürperenlerdir. Kimdir onlar? Bir, İmamun adilun. Adaletli bir yönetici. Bu devlet başkanından başlar, aile yöneten aile reisine kadar. Bir şirkette, efendim bir camide imamdır, bir vakıfta başkandır, bir iş yerinde amirdir, memurdur, neyse adaletli bir yönetici. Aziz Allah Celle Celaluhu. Adaletli yönetici Allah'ın ahiret günü kayıracağı insanlardan, himaye edeceği insanlardan birisidir. İkincisi, وَشَابٌ نَشَأَ ف۪ي عِبَادَةِ اللّٰهِ عَزَّ وَجَلَّ. Ve bir genç Allah Teala Hazretlerine ibadetle büyüyor. İbadetle büyüyor. Bizim ülkemizde yanlış bir algı var. Efendim bir takım işleri yapalım da bir hacca gidince düzeliriz. Ya ölümün ne zaman geleceğinin garantisi yok. Kimsenin Azrail'le sözleşmesi yok. Onun için hem kendimizi hem de çoluk çocuğumuzu Allah'a ibadetle büyütmeliyiz ki kıyamet günü Allah'ın kayırdığı o güzel kullardan olsunlar. Şu camilerimizi gençlerle dolduralım.
Yuvalarımızdaki evlatlarımızı, akrabası bulunduğumuz gençleri camiye getirelim. Burası sizinle ve nesillerinizle güzel. Siz olmadı mı ne bizim hocalığımız var ne de bu mekanın güzelliği. Burayı boşaltırsanız burası bomboş bir yer olur. Hiçbir anlamı kalmaz. Cemaatle güzel. Siz gelince bizim hocalığımızın bir anlamı var. Yoksa yok. Allah sizi buralardan eksik eylemesin. Çoluk çocuğunuzu buralardan eksik eylemesin. Ama tutun, getirin onları. Gelsinler buralara. Sahabenin çocukları camide büyüdü. Bizimkiler de burada büyüsün. Allah hepimizin çoluk çocuğunu hayırlı eylesin. Peygamberimiz buyuruyor ki: وَرَجُلٌ قَلْبُهُ مُعَلَّقٌ بِالْمَسَاجِدِ. O yedi zümreden birisi de şudur. Kalbi mescitlere bağlı adamlar. Hani bazı insanlar vardır. Yani o adamın hayatından camiyi alsanız sanki nefes borusunu alıyor gibisiniz. Yani bir suda balık ne kadar özgürse o adam da camiyle öyle bir ilişki kurmuş. İşte böyle olan insanlar, camiyi önemseyen, camiye giden gelen, hayatının merkezine camiyi yerleştiren insanlar. Mesela bir arkadaşıyla buluşacak, bir müşterisiyle buluşacak. Ya ikindi namazında Fatih Camii'nde olalım. Orada buluşalım, oradan geçeriz, işimizi hallederiz. Şu işimizi ondan sonra yaparız. Cami merkezli. Cami merkezli bir hayat. Allah hepimize nasip eylesin. Sonra bir diğer zümre وَرَجُلَانِ تَحَابَّا فِي اللّٰهِ اِنِ اجْتَمَعَ عَلَيْهِ وَتَفَرَّقَ عَلَيْهِ. İki insan var. Birbirlerini Allah rızası için seviyorlar. Allah rızası için bir araya geliyorlar. Allah rızası için ayrılıyorlar. Bunlar da Allah'ın sevdiği ve himaye edeceği kullardır. وَرَجُلٌ دَعَتْهُ اِمْرَأَةٌ ذَاتُ مَنْصِبٍ وَجَمَالٍ. Güzel bir hanımefendi onu bir kötülüğe çağırdı. O da فَقَالَ اِنِّي أَخَافُ اللّٰهِ, ben Allah'tan korkuyorum dedi ve günaha kapılarını kapattı. Bu tam tersi de olabilir. Bir erkek bir hanımefendiyi çağırabilir kötülüğe. Hanımefendi ben Allah'tan korkuyorum der, kapıları kapatır. O da ahiret günü Allah'ın himaye edeceği asil kullardandır. Bir diğeri وَرَجُلٌ تَصَدَّقَ بِصَدَقَةٍ فَأَخْفَاهَا حَتَّى لَا تَعْلَمَ شِمَالُهُ مَا تُنْفِقُ يَمِينُهُ. Ve bir adam bir hayru hasenat yapıyor, sadaka veriyor. Verdiğini sağ eliyle veriyor, sol eli bilmiyor. Yani herkesten gizliyor. İfşa etmiyor, yaymıyor, gösteriş yapmıyor. Gizli dağıtıyor. Bu da Allah'ın himaye ettiği, kayıracağı kullardandır.
وَرَجُلٌ ذَكَرَ اللّٰهَ خَالِيًا فَفَاضَتْ عَيْنَاهُ. Ve gizli gizli bir kenara çekilmiş, evinde bir odaya gizlenmiş, kapıyı kapatmış içeriden, camide bir köşeye geçmiş, almış eline tesbihi, kapatmış gözlerini, Rahman olan Allah'la beraber günahlarına gözyaşı döküyor, gizli gizli Allah'a zikrediyor. Bu da kıyamet günü Allah'ın kayıracağı insanlardan. Rabbim hepimizi onlardan eylesin. Rabbim hepimize rızasına uygun ameller yapma konusunda muvaffakiyet nasip eylesin. Gününüz bereketli olsun. Rıza lillahi teala'l Fatiha.